Başımız ağrıdığında sallıyoruz, yerimizden kalkıyoruz, fırlıyoruz ve iyileşmek istiyorsak İsmail YK'yı tıklıyoruz. Ama numara burada yok yani, bu numarada beni tıkla dedi. Belki bir iletişim telefonu falan varsa ya da internet adresi gireriz. Hem kendisiyle ilgili bilgiler alırız. Şöhretlerin yaşamlarını ben çok merak ediyorum. Ha mesela bir gününü şöhretler nasıl geçiriyor? Bak geldi gene o benim bak tahrik olduğum bölüm.
Bir oradasın bir burada, boş yere kafan yorma. Her şeyin fazlası zarar, bu işler seni yorar. Bir oradasın bir burada, boş yere kafan yorma.
Söyleyecek lafım bitti.
Her şeyin fazlası zarar, bu işler seni yorar.
Aa evet. Dur dur dur. Yani kıza biraz salak muamelesi yapmış gibi geldi bana. <laughs> Size de öyle geliyor mu Allah aşkına? Yani sürekli kıza bir akıl veriyor. Kız da hapı mudur nedir? Hiçbir cevap da vermiyor yani. Bir şarkının başında bir süt istediğini ima yani gizli kapaklı bir öğrendik. Onun dışında kız harbiden böyle salak galiba. O gitti köşeye hula hop çeviriyor. Yazık, ben yanda şeye üzülüyorum. Piknik yapan aileye üzülüyorum. Onların beyni yani böyle o <laughs> kızdan mahvoldu ailenin beyni. Aile diyor ki Allah kahretsin. Nereden geldik bugün pikniğe buraya? Bunlar nereden geldi diyor.
Abi bu ailenin mangal yakanların kızı bu.
Onlara mı sulanıyor tıkla? Ha?
Oradan babasının yanına götürüyor.
<laughs> Devam herif biraz da tıklar ama biraz. <laughs>
Akıllı olup dünya kahrını çekeceğine, biraz da deli ol dünya.
Ne? Anlamadım, biraz geliyor ama hiçbir şey anlamadım. Kahrım bir şey dedi. Orayı kaçırdık biz burada şarkıyı tabii daha da dikkatli dinlemeye çalıştık. Tamam yeter, ver burada.
Akıllı olup dünya kahrını çekeceğine,
Dur dur dur. Şey diyormuş. Akıllı olup dünya kahrını çekeceğine. Ama o kahrını deyiş tabii yine benim ya, ya şey yani ne derler böyle Prima Madonna derler ya böyle ya, ben bir yabancı bir deyimdir. Yani bitirmiş. Amca, bitmiş yani. Bunun üstüne şarkı yapılmaz. Bunun üstüne iş yapılmaz, konmaz. Yani ben bunun üstüne ne yapayım? Su içerim. Devam et.
biraz da deli ol, dünya senin kahrını çeksin.
Ay işte bak doğru, şarkı da burada İsmail YK hepimize akıl veriyor. Hey diyor, akıllı olup dünya kahrını çekeceğine biraz da deli ol, dünya senin kahrını çeksin diyor. Hepimiz burada ne yapıyoruz? Şarkı boş değil, felsefe var şarkıda. Üstümüze düşeni aldık mı, payımıza düşeni aldık. Devam et.
Da sana yazdım bunu, al sakın kaybetme. Derdine derman olan bir numara var içinde.
Dur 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 dur. Yani kız hula hop çeviriyor ya, hula hop çeviriyor. Hani böyle bir yere gittiğimizde böyle peçeteye bir şarkı yazıp isteriz de böyle adama karşılığı veririz. Bunu şarkıcıya söyle bir söyleyebilirse söylesin falan deriz. Ondan sonra onun gibi ne diyor bak, bak şunu da sana yazdım, bunu al sakın kaybetme. Kıza o küçücük kağıda şey yazıyor, derdine derman olan bir numara var içinde. Kendi telefon numarasını yazıyor. Kız ama salako çeviriyor, çeviriyor, hula hopunu çeviriyor, çeviriyor, hala çeviriyor. Kız belinde ne kadar yağ var hepsini eritti. Çocuk da numarasını yazdı, kıza verdi. Bakalım cevap gelecek mi? Devam et.
Başın ağrırsa salla, yerinde kalk da fırla. İyileşmek istiyorsan beni Başın ağrırsa salla, yerinde kalk da fırla.
Kız zaten hiç oturmuyor ki. Deminden beri hula hop çeviriyor. Ayakta kız neye fırlayacak?
İyileşmek istiyorsan bu numarada beni tıkla. Başın ağrırsa salla, yerinde kalk da iyileşmek istiyorsan.
Bu nakarat.
Başın ağrırsa yerinde kalk da fırla.
Duydunuz mu? Onu 3 nokta bitirdi. İyileşmek istiyor.
İyileşmek istiyorsan.
Dur dur dur. İyileşmek istiyorsak ne yapacağız çocuklar? Şarkıdan baştan beri söylüyor. İyileşmek istiyorsak o numarayı tıklıyoruz. Yani İsmail YK kardeşimiz, Allah'ım yarabbim şu fotoğraflara bak. Yani gerçekten bazen böyle bakıyorum. <clears throat> İnsanlar özenle yaratılıyor bazıları da benim gibi böyle bak Allah'ım yani sana böyle şey değil bu ama yani ne diyor sitem değil ama <clears throat> benim niye böyle bir eldivenim yok? Öyle ben dövmemi niye böyle yaptırmadım? Yaratıcılık da yok bende. Gittim nasıl dövme yaptırdım, adamdaki dövme bak. Ben hiçbir zaman böyle bakamadım. Yemin ediyorum böyle bir, bu nasıl bir bakış? Şu bakıştan biz mesela şey olmuş olsak, Ömer'le ikimiz yeni yetme kız olsak, şu bakıştan bize karşımıza geçsin 15 dakika baksın, yemin ediyorum biz bekaretimizi kaybederiz.
Ne çıkar hançer çıkar gümüş olsa, ne çıkar, ne çıkar zulüm olsa,
Devam edeceğiz sevgili İsmail YK'nın şarkılarını biz çok seviyoruz.
yalan.
Allah ona ömür versin, sevenlerine.